Merhaba, ben Eyüp Salih. sekiz yaşındayım. altmışıncı Yıl Sarıgazi İlkokulu'nda üçüncü sınıfta okumaktayım. Ekolojik Çocuklar Projesi'nde bulunduğum için çok heyecanlı ve çok mutluyum.
Merhaba, ben Seher Cemre. Sekiz buçuk yaşındayım. altmışıncı yıl İlk Öğretim Okulu'nda okuyorum. Ekolojik Çocuklar Projesi'nde yer aldığım için mutluyum. Bu ekipte olan arkadaşlarıma başarılar dilerim.
Merhaba, ben Elif Nur, dokuz yaşındayım. altmışıncı yıl Sarıgazi İlkokulu'nda okumaktayım. Ekolojik Çocuklar Projesi'nde bulunduğum için çok mutluyum.
Merhaba, ben Ece Su. dokuz yaşındayım. altmışıncı yıl İlköğretim Okulu'nda okuyorum. Ekolojik Çocuklar Projesi'nde yer aldığım için mutluyum. Bu ekipte olan arkadaşlarıma başarılar dilerim.
Ben Yaren, sekiz buçuk yaşındayım. altmışıncı yıl Sarıgazi İlkokulu'nda okuyorum. Ekolojik Çocuklar Projesi'nde bulunduğum için çok mutluyum.